Ünlü mü?
Evet evet, çok ünlü.
Ünlü. Şarkıcı mı?
Hayır, oyuncu.
Oyuncu. Sen bildiğine göre çocukların sevdiği bir oyuncu olması lazım.
Evet.
Eskilerden mi?
Evet evet.
Adile Naşit.
Hayır, erkek.
Erkek.
Baba, sakın yardım etmek yok.
Yok yok, yardım yok ya. Bizim kız yardım yok.
Ve küçük bir ipucu versen.
Duydun duydun, yasak, yardım yok.
Melek. Küçücük bir ipucu.
Yahya amcama benziyor hani. Hababam sınıfında oynamıştı.
İnek Kemal Sunal.
Evet.
Ana! Bizim Yahya, Allah Allah! <laughs> Ya bizim Yahya! Bizim kız var ya. Ya sen var ya cin gibisin ha. Bizim Yahya ya. Benziyor ha hafiften böyle. Peki baban kime benziyor?
Benim babam prense benzedi değil mi abi? Babam yakışıklı değil mi?
Ha? Hadi bakalım. Hadi.
Bakayım. Hiç dikkat etmemiştim. Bakayım. Yani fena değil.
Bak sen, bak sen. Ya hanımlar var ya. Vallahi neşeniz var, içim ısıttı ha. İçim ısıttı da. Benim gitmem lazım. Etraf darmadağın.
Babaannemin yanına mı?
Evet babam. Babaannenin yanına. Babaannen birkaç gün eve gelemeyecek.
Neden?
Bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben de avukat Faruk abim var ya, onunla gideceğim. Durumu çözeceğim.
Mavi de mi gelecek? Mavi ne olur beni de götür. Ben ikiniz burada olmadan burada kalmak istemiyorum. Zaten Elvan da gitti.
Ya ben istiyorsanız sizi eve bırakayım ama benim tekrardan buraya dönmem lazım. Yahya iyi değil. Bir de Dudu meselesi var. Yani onların başında durmam lazım.
Ne diyeceğim? İkimiz de burada kalalım mı? Kavrağa söylesek. Evden bana bir iki parça bir şey getirse olur mu?
Tabii ya. Sen ne istersen. Hanımlar var ya. Vallahi anlayışınız için var ya çok sağ olun ya. İkinizin de burada olması var ya beni çok rahatlatacak.
Biliyorum.
Ben bir Gülse'ye bakayım, beni tuvalete götürsün.
Ben götüreyim seni tuvalete.
Olsun, siz babamla konuşun, ben giderim.
Oh, oh.
Baba sen akşam gel olur mu? Biz Mavi ile beraber seni burada bekliyoruz.
Tamam babam. Geleceğim. Birbirinize iyi bakın olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım.
Bu küçük cadı bizi yalnız mı bıraktı? Bana mı öyle geliyor?
Yapar.
Sancar, ne diyeceğim? Diyorum ki acaba Meleğe söylesek mi? Şimdi başka bir şekilde öğrenirse üzülür.
Ya şu anamın meselesini bir halledelim. Söz. Söyleyeceğiz ya.
Tamam. Annen nasıl bu arada?
İyi. İyi de korkmuş. Ya hak ediyor ya, hak ediyor ya. Ya sen mafya mısın, hanım ağa mısın? Adam kaldırmak ne demek Mavi ya?
Tabii annenle de konuşmak lazım ama çocukların hayatına çok karışıyor sanki. O kadar biraz fazla. Yahya için de, Dudu için de üzüldüm.
Oo, orası var ya, daha büyük bir gayya kuyusuymuş ha. Ya herkesin hayatı mı böyle yoksa bizim gibi böyle alengirli bilmiyorum ha. Of.
Hayat zor. Kolay değil. Herkes kendi hesabını yaşıyor işte. Değil mi?
Kardeşimin nikahına gelmiştik. Anamın mahkemesine gideceğiz şimdi. Ya bir şey diyeceğim ya.
De.
Sen benimle evli kalmak istediğine emin misin?
Düşüneyim.
Bir düşün bakayım. Bir düşün. Yalnız bir şey diyeceğim ha.
De.
Ben gidemem. Kalırım burada.
Neden?
Çok güzel bakıyorsun.
Sen çok güzel bakıyorsun. Beni haberdar et olur mu?
Vay be. Vay be.
Ne?
Hoşuma gitti ya. Vallahi hoşuma gitti. Beni burada bekleyecek olmam var. Hoşuma gitti ha. Hoşuma gitti.
Hadi git.
Bak var ya hayatımın en güzel anlarından biri ha. Hoşuma gitti.
Tamam.
Hoşuma gitti. Hoşuma gitti.